Türkiye'deki en temel problem sürekli olarak sistemin değişmesi. Bu hepimizin problemi.
Hı hı.
15-20 milyon insanı eğitelim değil de 15-20 milyon insan sokağa çıkarsa biz bunlarla baş edemeyiz. Bunların parası da yok cebinde. Bunlar bir ekonomiye de bir şey yapmaz. Hepimize külfet. Yarın öbür gün kafalarını tasa atsa hepimize problem oluşturur diyerek bunları sokaktan uzaklaştırmanın yöntemi olarak biz binalar organize edip okullar oluşturduk ve okullara yolladık.
Hı hı.
Yani bugün eğitimde okulların mahiyeti, üniversitelerin mahiyeti gençler hayata girmesin, buralarda zaman geçirsinler. Sabahtan akşama kadar enerjilerini atsınlar, burada dursunlar. İşte ondan sonra 20'li küsürlü yaşlara geldiklerinde zaten bunların önünde askerlik, iş kurma, evlilik vesaire gibi problemler olacağı için bunlar 30'a kadar, 35'e kadar nefes almadan devam eder. Ne oluyor? İnsanlar burada hayallerini kurgulayamıyorlar. İnsanlar umut edemiyorlar, ümitlenemiyorlar, geleceklerini göremiyorlar ve dolayısıyla ülkeyi terk etmek zorunda kalıyorlar. Başka ülkelerde gelecek kurgulamak durumunda kalıyorlar. Bütün her şeyi kenara